Merhaba arkadaşlar, bugün lazer creeper'ları inceleyeceğiz. Lazer creeper'ların modu gerçekten çok action'lı bir mod diyeyim size. Başka bir şey bulamadım çünkü action'lı mod, aynen çok action'lı bir mod. Niye? Çünkü lazer silahı var, dinozorun üstüne binmiş creeper'lar var. Dinozorun üstüne binmiş değişik creeper'lar şu şekilde. Lazer creeper yazıyor, bakın 20 canları var bunların. Normal creeper gibi, yalnız hani biraz daha şeyler değişikler. Ve görünüşleri gerçekten çok değişik. Bakın beyninin yarısı yok. Bunlar dinozorların üstünde binmiş bir şekilde dünyada olabiliyorlar. Bunu ama yeni dünya oluşturursanız böyle oluyor. Hani yeni bir dünya açarsanız, bir mod varsa oyunuzda etrafta bunlardan görebilirsiniz. Normaldir, çok normaldir. Hatta görmeniz gerekiyor zaten bunları. Yoksa bazı eşyaları düşüremezsiniz ve bu şekilde hani modu da kullanamazsınız. Moddan hani moda lazım olan birkaç eşya diyeyim daha doğrusu bunlardan düşüyor. Şimdi bunları bu şekilde değil dinozorların üstünde bulacaksınız bu arada. Kesmeniz daha zor olacak yani onu söyleyeyim. Size lazer falan fırlatabilirler. Neyse biz şimdi başlayalım. İlk öncelikle bize bir T-Rex lazım. T-Rex yumurtasını kendimiz oluşturacağız. Çiğ yumurta yapacağız ilk önce. Daha sonra bunu ısıtacağız bir yerde veya eriteceğiz. Her şeyde olabilir. Fırında bilmem neyde. İşte artık nerede yapıyorsanız. Bunu erittikten veya ısıttıktan sonra bu gerçek bir T-Rex yumurtasına dönüşecek. Şu çiğ yumurtanın da craft'ı bu şekilde. T-Rex yumurtasının parçası böyle kırmızı, bir de yumurta böyle ortaya. Bunu crafting'de böyle dizerseniz 8 taneye bir tane yumurta ve bir tane çiğ yumurtanız olur. T-Rex çiğ T-Rex yumurtası. Bunu daha sonra işte bir yerde böyle gelip ısıtmanız gerekiyor. Şuradan bir tane kömür alırsak çok güzel olacak. Tamam, böyle kömürü buraya basalım. Şu kömürü şuraya atalım. Tamamdır. Bakın bu şekilde bu çiğ yumurta şöyle gerçek bir böyle demir gibi malzemeli bir gerçek T-Rex yumurtasına dönüştü. Şimdi bunu alalım şöyle. Elime aldım. Isıttım, bakın orada şu işlem ısıtma işlemiydi. Bunu normal fırında yapabilirsiniz. Aynı şekilde oluyor. Bu şekilde bir yumurta çıkıyor. Bakın şöyle bir şekli var. Bunu böyle yere koyduğumda bak gördüğünüz gibi Game Mode 1'e geçeyim orada, ne olur ne olmaz. Gördüğünüz gibi böyle hani biraz zaman içerisinde tak tak tuk tuk ediyor, bir level atlıyor. Tak tak tuk tuk tak çik ediyor, bir level atlıyor. Bu şekilde hani bu son levele geldikten sonra küçücük bir dinozor doğacak şimdi. T-Rex doğacak. Bakın şimdi. Şöyle heyecanla izliyoruz. Son aşamada şu an.
Ve evet. Bu şekilde konuşuyor da böyle salak salak. Aa, kaçıyor lan. Bunu kaçırmamamız gerekiyor. Çok da hızlı bir şey. Şimdi bunu nasıl büyüteceğiz? Bunu büyütmemiz gerekiyor. Buna binemeyiz yani tabii ki. Bunu redstone bloklarıyla böyle büyütebilirsiniz. Sadece göstermeniz yetmiyor. Redstone bloklarını takip eder. Hani yani bunun büyükleri de redstone bloklarını takip ediyor. Ama şöyle bir şey var. Redstone bloklarını takip etmesi yetmiyor büyümesi için. Şöyle üstüne sağ tıklayacaksınız. Bir tane redstone'la böyle sağ tıklıyorsunuz. Tabi bir tane değil, bir sürü redstone olması lazım level atlatmak için. Bayağı böyle 50-60 tane redstone falan lazım. Ne yapalım bir de dur. Şöyle sesi biraz kısalım. Hı. Tamamdır. Bunu böyle tıklaya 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 büyütüyorsunuz. Canı bakın 80 olunca bunun zaten konuşmaya başlıyor. Heh. Bu şekilde konuşmaya başlıyor. Birkaç mekanik ses çıkıyor. Bakın büyük halde bile böyle redstone'u takip ediyor. Şöyle kuyruğunu da göstereyim size. Kuyruğunda zaten redstone böyle şeyi var. Yani bu redstone'u takip ediyor tamamen. Bakın bu şekilde bunu kendinizi takip ettirebilirsiniz. Böyle de bir özelliği var. Bırakınca bakın elimden takibi bıraktı. Redstone alınca böyle işte görünce takip ediyor. Gerçekten güzel. Şimdi bunun bir de üstüne binmek için böyle hani sağ tıklayınca binemiyoruz şu şekilde. Çünkü üstünde bir eğer yok. Hani ata binerken falan bir eğer oluyor ya. Bunun da kendine has böyle bir eğeri var. İlk öncelikle bir tane at eğeri lazım tabii ki bize bunu yapmak için. Şöyle kontrol modülü yani. Hani eğer ama işte kontrol modülü koymuşlar ismini. Bir tane normal eğer gerekiyor. Saddle yani. Daha sonra bu yine hani çiğ yumurta yaptığımız parçalardan gerekiyor. 8 tane böyle koyuyoruz. Bir tane kontrol modülü oluyor. Sonra bunu böyle geliyoruz. Nereye gitti lan? Ne çabuk gittin oraya anasını satayım. Böyle bunun üstüne koyuyoruz. Ve gerçekten hani güzel bir şey, animasyon böyle sesle falan yerleşiyor onun üstüne. Şöyle bir şuraya gelse şu, heh. Bu takip etmesi iyi olmuş ya. Bunu istediğim yere getirebiliyorum. Tamam. Üstüne artık sağ tıkladığımızda binebiliyoruz. Ve bunu sürebiliyoruz. En güzel yanı da bu. Bakın. Üstündeyim şu an. Kontrol bende. Bunu böyle istediğim gibi sürebiliyorum. İstediğim yere götürebiliyorum. Şu an kontrolü bende yani. Gerçekten hani sürmesi de çok zevkli. Harbiden yani bunu kullanması iyi oluyor. Neyse, bundan böyle shift'le de iniyor biliyorsunuz. Bir tane de silahımız var. Lazer silahımız. Onu da göstereceğim hemen. Piv piv yazmışlar üstüne. Evet, piv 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 diye atıyor böyle gerçekten. Orada yazdığı gibi. Şimdi bunun craft'ı kolay. Yani kolay bir şekilde yapıyorsunuz. Şu lazer blaster barrel bu namlu. Yani barrel namlu demek. Daha sonra şu core dediğimiz hani ana şey, göbeği falan gibi bunun. Grip de şey, grip işte bu ne denir, tutma şeyi. Sap.
Silahın tutma yeri. Ve plazma power ünitesi de işte bu ne denir buna? Lazer creeper plazmalarından oluşuyor. Bunları böyle crafting'e dizdiğinizde bu plazma power elde ediyorsunuz. Yani plazma gücünü elde ediyorsunuz. Böyle blok şeklinde bir şey yani. Bunlar nereden çıkıyor diyebilirsiniz. İlk başta gösterdiğim o creeper'lardan çıkıyor. Şimdi bununla creeper'lar gitti mi? Creeper'lar niye gitti? Oyunun zorluğunu mu oynadık? Ne yaptık? Difficulty 1 diyelim. Neyse biz kendimiz çağıralım o zaman onlardan. Dur. Lazer creeper. Tamam. Şöyle göstereyim. Bakın şimdi. Bunu öldürdükten sonra her öldürdüğünüzden çıkıyor. Yani çıkmama ihtimali yok. Hepsinden çıkıyor bir tane. Şöyle şey çıkıyor. İşte bunu alıyorsunuz. Creeper plazmasını. İşte bundan 9 tane elde ettikten sonra crafting'e geliyorsunuz. Bunun 9 tanesini de diziyorsunuz. Şöyle tekrar göstereyim onu nerede. 9 tane diziyorsunuz. Bir tane güç elde ediyorsunuz. Bu gücü de şöyle burada buraya koyuyorsunuz. Bunları böyle böyle diziyorsunuz. Bir tane lazer silahımız oluyor. Ve lazer silahı da gerçekten hani kullanması zevkli olan bir şey. Böyle piu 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 diye atıyor böyle. Çok güzel gerçekten. Ve bu attığı şeyi yakıyor. Şöyle göstereyim. Bir tane golem alalım. Canımı fazla olsun şunun. Heh. Şuraya doğralım bir tane golem. <laughs> Bu ne biçim golem ama. Dinozorum nerede benim? Dinozor ağzına sıçayım dinozor. Nereye gittin? Neyse. Şöyle. Bunu dinozorun üstünde kullanmak daha güzel oluyor. Daha zevkli oluyor. Dinozorun üstüne gidip kullanabilirsiniz. Bu arada dinozorun üstüne atarsanız bunu sekiyor. Şimdi dinozoru aramayacağım mal mal. Bunu dinozorun üstüne atarsanız T-Rex'e yani. T-Rex'ten böyle gelir. Tekrar seker. Bakın buralardan sekmiyor. Şöyle bakın. Yapışıyor oralara böyle. Ama dinozorun üstüne attığınızda dinozordan sekip işte başka size falan gelebiliyor. Dikkat edin. Şimdi şöyle de göstereyim. Attığı şeyi yakıyor. Gerçekten hani güzelce yakıyor. Az vuruyor ama yakıyor yani sonuçta. O da güzeldir. Bu şekilde golemin ağzına sıçabilirsiniz mesela. Yani şu an 20 canlı bir şey çoktan ölmüştü. Yani öyle diyeyim. Şöyle göstereyim size. Bir tane zombi öldürelim mesela. Zaten zombi sabah sabah yanacak. Heh, şöyle. Zombi mesela hani golemden daha kolay olduğu için şu an hani bakın çoktan öldü. Golem de şöyle ölüyor yani ha. Heh, tamamdır, bu şekilde öldürebiliyorsunuz. Silahımız gerçekten güzel, kullanışlı bir şey. Neyse, bu modumuz bu kadardı. Kısa bir moddu ama gerçekten güzel mod, hani zevkli bir mod. Uğraşmak, indirmek isteyen de aşağıdan indirebilir. İndirme linki biraz geç eklenebilir ama belli olmaz yani hemen de eklenebilir. Neyse, like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Gerçekten şöyle 3000-5000 like'lar gelsin artık çünkü son zamanlarda düştü. Onu gördüm yani. 5000'i artık kolay geçmiyor bak. Düştü. Yani 20.000 like gelen video da var, 5000, 3000 gelen de var. Değişik olaylar işte, gönlünden kopan bir like atabilir. Bir de yorumlarınızı belirtin lütfen. Şöyle yap, böyle yap artık, şunu yapma, bunu yapma diye önerilerinizi belirtin bana. Ben de ona göre hareket edeyim. Neyse, dediğim gibi yorumlarınız önemli. Hoşça kalın. Bay bay.